Gençler merhaba. Şimdi katlı oranlar kanunuyla devam edelim. Bir önceki videoda kütlenin korunumu sabit oranlarla bitirmiştik. Şimdi ise katlı oranlarla devam edelim. Ne demiş bize? Öncelikle katlı oranların hangi bilim insanı tarafından bulunduğu bizim için önemli. Kimmiş? Dalton tarafından bulunmuş. Şimdi katlı oranlar kanunu aslında ne demek? Diyor ki bize aynı element birden fazla bileşik oluşturmak için birleşirse elementler arasında elementlerden birinin sabit miktarı ile diğer elementin değişen miktarları arasında basit ve sabit bir oran var. İşte biz bu oranı ne diyoruz? Katlı oranlar kanunu. Peki hemen soruda bir küçük bir örnekle nasıl yapıldığını görelim. Demiş ki bize demir iki oksit ile demir üç oksit arasında, bu bileşikler arasında oksijenler arasındaki katlı oran nedir diye bize sormuş. Bakın. Şimdi oksijenler arasındaki katlı oran bize soruluyorsa ne almam lazım biliyor musun? Oksijenin yanında bulunan elementleri, elementlerin sayılarını ne yapmam lazım? Sabitlemem lazım. Yani eşitlemem lazım. O yüzden burada şu şekilde bir not alabilir miyim? Demirleri eşitle, yani sayılarını eşitle diyebilir miyim? Derim. Peki eşitlersem bak, birinci bileşikteki demir bir tane olduğu için ben buraya iki ile şuraya da bir ile çarparsam ne olur? Hemen şuraya bileşikleri yazacak olursam demirden iki tane, oksijenden iki tane olmuş oldu birinci bileşik. İkinci bileşikte ise bir ile çarparsam yine aynı şekilde demirden iki tane, oksijenden üç tane olmuş oldu. Şimdi demirler burada ne oldu? Sabitledim. Demirler sabitse oksijenler arasındaki orana bakacak olursam birinci bileşiğimdeki oksijenin sayısı iki. İkinci bileşiğimdeki sayı, bileşiğimdeki oksijenin sayısı üç olduğu için o zaman buradaki katlı oran nedir? iki bölü üçtür derim. Bir de bakın nasıl sorular gelir bize. Şimdi katlı oranlardan bahsedebilmemiz için bazı şartlar gerekli ve bu şartları yerine getirdiğimizde katlı orandan bahsedebiliriz. Diyor ki bize birinci bileşikte, birinci kuralımda. Eğer diyor bileşikler en az ve en fazla iki farklı tür elementten oluşmalıdır diyor. Şimdi bu ne demek? En az ve en fazla iki farklı tür element içeriyorsa şu şekilde ben bir bileşik aldığımda mesela sülfürik asit dediğim H iki S O dördü aldığımda buradaki aslında atom farklı atom sayıları kaç tane? Hidrojen, kükürt, bir de oksijen olmak üzere üç tür. üç tür olduğu için ben burada ne arayamam? Katlı oran arayamam. Bu ve bunun gibi bileşiklerinde. Ne diyor adam bana? En fazla iki farklı tür element olmak zorunda. Şimdi bir diğerine bakıyorum.
Diğerinde mesela ne versin bize? Ozon versin, tamam mı? Şimdi ozon üç tane oksijenden değil mi? Oluşmuyor mu? Şimdi burada kaç tür atom var diye sorulursa burada bir tür atom, şurada da üç tür atom vardı. Bir tür atom olduğu için burada da katlı oran aramıyorum. Ama mesela diyelim ki bana ne versin? Karbondioksit versin. Mesela su versin. Mesela N iki O beş versin. Bunlar arasında bak her birinde nedir? İki farklı atom, iki atom, iki farklı, yani iki tür atom olduğu için ben buralarda katlı oran arayabilir miyim? Ararım. İkincisi ise iki bileşikte de bak iki bileşik verilir zaten bize. Bu iki bileşikte de aynı tür elementler içermek zorundadır diyor. Aynı tür elementler içermek zorundaysa bakalım. Şimdi mesela bana ne versin? Demir, demir iki oksit versin. Bir de demir iki sülfür versin. Şimdi bu bileşikler arasında iki bileşik değil mi? Bu bileşikler arasında katlı oran var mı diye sana sorarsa ne diyeceksin? Demirden tamam demirler aynı ama biri oksijen biri kükürt olduğu için ben burada katlı oran arayamıyorum. Daha sonra şimdi oran nedir? İki, iki tane farklı bilinmeyen arasında bir oran aramak demek değil mi? E bunlar nedir? Üç farklı bilinmeyen. Üç farklı bilinmeyen olduğu için ben burada katlı orandan bahsedemiyorum. Mesela ne olabilir? Hatta bir tane olabilecek örnek vereyim. Mesela karbondioksit ile karbon monoksit. Tamam, birinci bileşikte karbon ile oksijen var. İkinci bileşikte de karbon ile oksijen olduğu için ben burada neyden bahsedebilirim? Katlı orandan bahsedebilirim. Şimdi üçüncü özelliğim ise bana diyor ki basit ve molekül formülü aynı olan bileşik çiftlerinde katlı oran aranmaz. Şimdi basit formül ya da molekül formül ne demek? Şimdi bana eğer bir molekül verildiğinde bana verilen molekül aslında bana verilen bileşik aslında nedir? Molekül formülü verilen bir bileşik. Eğer ben bu molekül formülünü basitleşi, basitleştirebilirsem, yani en küçük haliyle yazabilirsem, diğer bir ismiyle sadeleştirebilirsem ben buna da basit formül diyeceğim. Örneğin ne örnek verebilirim? C üç H altı ile ne vermek istiyorum? C dört H sekiz gazlarını vermek istiyorum. Şimdi tamam, bunlar birinci ve ikinci kurala uyuyor değil mi? Her birine iki farklı tür element ile iki element aynı tür elementlerden oluştuğu için birinci ve ikinci bileşiği kurallarıma uyuyor. Şimdi üçüncü kurala bakacağım. Ben bunu, bunlar aslında benim için nedir? Yani bana verilen formüller molekül formülü. Peki ben bunları en sade haliyle yazabilir miyim?
En sade haliyle yazabilmek demek bunları sadeleştirmek demek değil mi? O zaman her birini üçe bölersem C'den bir tane, hidrojenden iki tane kalırsa C H iki bileşiğim oluşur mu? Diğerine hemen bakıyorum. Tekrardan dörde bölersem ne oldu? C H iki bileşiği oluştu mu? Peki şimdi bunlara bak. Bunlar aynı bileşikler ise bu bileşiklerde katlı oran ne yapılmaz? Katlı oran aranmaz diyorum. Neden aranmaz? Çünkü mesela ben burada hidrojenler arasındaki katlı orana bakacak olursam kime eşitlemem lazımdı? Karbonu. E madem karbonu eşitlemem gerekiyorsa, e şimdi karbon tamam sayıları eşit. E hidrojenlerin de ama sayıları eşit. Bir oran olması gerekiyor değil mi? Ben buradaki orana baktığımda buradaki oran ne geliyor? bir gelmiyor mu? E şimdi bir sayısı bir oran olmadığı için ben burada katlı orandan bahsedemiyorum.